Merhaba arkadaşlar, ben Mahsum Nas. YouTube kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dün e, gördüğünüz gibi dağdaydık ve yemek yedik. Size Dara köyünü tanıtacağız dedik ve şöyle elimizle gösterdiğimiz taraftayız şu an. O dağın arkası Dara köyü oluyor. Kameraman arkadaşım şu an gösteriyor. Buralar beş medeniyet görmüş. E, Hazreti İsa'dan yaklaşık üç yüz yıl önce kurulmuş bir şehir olarak biliniyor. Şimdi rehber arkadaşımız Hüseyin Aba diye bir arkadaşımız var ve o bize tanıtacak. Buranın rehberliğini yapan ünlü bir arkadaşımızdır. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rehberimiz Hüseyin Aba'yı tanıtmıştık ve şu an yanındayız. Bize antik şehri e, ve nerede ne olduğunu söyleyecek, tam açıklayıcı bir video olacak. Evet Hüseyin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. E, Antik Dara'da e, şu an burası mezarlık alanıdır. Mezarlık alanı gösterdiğim zaman mağara, zindan, sarnıçlarımız da var. Zaten tabeladan göstereceğim. E, tabeladan buraya baktığımız zaman tören alanımız var. Tören alanı, bir de taş ocağımız var. Hemen karşıda taş ocağı var. Burası tö- törenin yapıldıktan sonra e, sol tarafımızda e, mezarlık alanları var. Orada gömüyorlar. Mezarlarımız burada. Evet, e, gördüğümüz mezarlık alanlarımız da burasıdır. Mezarları gösteriyoruz. Mezarların üst tarafına baktığımız zaman üçgen e, amblemleri var. Bir de e, yuvarlak amblemler e, erkek olarak gösteriyor. Üçgen amblemler de bayan olarak gösteriyor mezarlık alanları. Şimdi onları da göstereceğiz. Burası yüzde yirmi yeryüzünde, yüzde sekseni daha yerin altında. Burası Roma, Pers, Bizans yaşamış burası. E, mezarları da zaten gösterelim bu taraftan.
Peki Hüseyin Hocam, bu Dara ismi, Dara köyünün ismi nereden geldi?
Dara ismi, köyün ismini Kral Darius'tan kalmak. Eskiden burası Kral Darius yaşadığı için Dara, onun ismi oradan geliyor. Dara. Kral Darius'tan Dara.
Evet arkadaşlar, Hüseyin hocamız daha yeni yukarıda e, Dara'yı tanıtırken bu antik şehrini yuvarlak mezarların bir erkek olduğunu söyledi ve bayan mezarların bir ablemi olduğunu söyledi üçgen şekilde. Bunların örnekleri var mı üçgen bayan?
Tabii ki var ama onları da göstereceğiz. Böyle alayım sizi.
Tamam, gidebiliriz.
Az önce e, üçgen amblemleri gösterdiğim şeyi bayan olarak e, istemiştiniz. Burada e, üçgen amblemimiz bir, iki, üç tane olduğu için mağaranın içinde üç tane mezar alanı var. Baktığınız zaman hemen üç mezarımız var. bir ve iki, üç tane. Sağ tarafa baktığımız zaman üç tane, iki tane amblemimiz var. iki tane mezar alanımız var. Burası iki mezar alanıdır. Mağaranın içi.
Evet Hüseyin Hocam, şu oyuklar ve şu büyük oyuklar ne anlama geliyor?
Evet, zamanda elektrik olmadığı için meşale olarak e, mum, meşale aydınlatmak için burası oyun yerleridir. Mezarlıkların alanları aydınlatmak içindir bunlar. Yani zamanda elektrik ışık olmadığı için meşale yerleridir bunlar.
Teşekkürler. Peki bu e, yüksek bir anıt görüyoruz arkamızda. Bu neyi ifade ediyor?
Bu Evet, bu anıtı e, gördüğümüz anıt da Kral Darius'un mezarlığıdır. Burası çok değerli eşyalar, e, gözyaşı şişeleri, altın yüzük, bilezik tarzında, gümüş, e, hepsi mezarın içinde çıkmış. Hepsi şu an Mardin Müzesi'nde sergileniyor zaten onlar. E, onları da zamanla Mardin Müzesi'ne gittiğimiz zaman göreceğiz.
Peki Hüseyin Hocam, hani buranın e, kazı alanı ya da buranın keşfi ne zaman başladı?
Buranın keşfi e, çoktan aslında vardı da e, bizim burası zaten baktığımız zaman e, hepsi toprak yerin altında. iki bin sekizde komple burası komple toprak seviyesindeydi. Yağmurdan, selden dolayı burası komple sellerle komple kapandı. iki bin sekizden sonra e, burası kazı alanı yapıldı. Metin Onbay Teknik Üniversitesi'nden geldi. Burası keşfedildi. Komple kazılı yapıldı. Bunlar yeryüzüne çıktı. Mağaralar, zindanlar. Zaten baktığımız zaman toprak seviyesi komple belli oluyor. Az önce gösterdiğim gibi meşalelerin yeri hemen üst tarafında karanlık zaten.
Evet arkadaşlar, biz buraya gelmeden önce Dara Antik Şehir'in biraz tarihini okuduk ve toplu bir mezar vardı Hüseyin Hocam.
Evet, doğrudur. Şu an hemen burada bin dört yüz kişiye ait kemikler var. Toplu mezar alanımız. Şimdi onu da göreceğiz. Masum Bey böyle alalım, size devam edelim.
Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, şu an toplu mezar alanındayız. Ee, Hüseyin hocamızın bilgi alanı dış taraftaydı. Şu an buranın toplu mezarın bilgi alanı Hakim hocamızda ve Hakim Hoca bize anlatacaktır daha.
Ee, arkadaşlar merhaba. Şu an e, dört köylüler e, daha önce burayı ahır olarak kullanıyorduk. Hayvanlarımızı şey ediyorduk. E, sonra işte buraya gelen arkeologlar tarafından burada yapılan kazılar neticesinde e, en alt katta birçok kemik bulundu. Hayvan kemikleriyle beraber. E, şu an kemikler görünmektedir zaten. E, sonradan e, bizim e, Orta katmandakiler ise e, daha çok e, böyle seviyesi yüksek olan e, rahip olur, şey olur, e, din adamlarının mezarıdır. Zaten kemikler e, arkadaş yakınlaştırırsa zaten belli oluyor. E, buraya gelen gazeteciler falan e, en alt kattaki kemikleri Ermeni katliamı olarak nitelendirdiler. E, yalnız bu yanlış bir bilgi. E, sade bir toplu mezar. Bir doğrama mezarı. E, efendim hemen şurada da e, oyuk gibi bir şey var. Hemen size şey edelim. E, buradan zamanında çok güneş de vuruyordu. İşte köyler tarafından hayvanlar düşmesin diye üstü kapanmış şu an.
Arkadaşlar burası da e, galiba ışık olarak burayı aydınlatılması için kullanılan bir şeydi okuduğumda.
Evet.